Modern atom modeline göre aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? 3p orbitallerinin enerjisi 2p orbitallerinkinden daha fazladır. Biliyorsunuz ki bir orbitalin enerjisi baş kuantum sayısı ile açısal momentum kuantum sayısının toplamı ile hesaplanır. Bu iki orbitalde de P'ler aynı. Yani orbital türlerimiz aynı. Demek ki biz neye bakacağız? Baş kuantum sayısına. Baş kuantum sayısı büyük olanın enerjisi fazla olur. Dolayısıyla 3P'nin enerjisi 2P'den fazla olduğunu görüyoruz. A seçeneğimiz doğru. N 1 iken, yani baş kuantum sayısı 1 iken ikinci kuantum sayısı yani açısal momentum kuantum sayısı 1 olamaz. Birinci katmanda arkadaşlar sadece S orbitali var. S'nin de açısal momentum kuantum sayısı 0'dır arkadaşlar. Dolayısıyla burada L1 olamadığını görüyoruz. Çünkü L1 demek, bundan da bahsedeyim, P orbitalidir. P orbitali birinci katmanda bulunmaz. İkinci katmandan itibaren arkadaşlar P orbitalleri mevcuttur. Dolayısıyla B seçeneğimiz doğru. Gelelim C'ye. İkinci temel enerji düzeyinde, yani N eşittir 2. İkinci katmanda S ve P olmak üzere iki tür orbital vardır. İkinci katmanda arkadaşlar S vardır. Bir de bunun yanında P orbitali bulunur. Dolayısıyla iki tür orbital vardır demesi bu da doğru. İkinci kuantum sayısı L eşittir 1 ise ikinci kuantum sayısı yani açısal momentum kuantum sayısı arkadaşlar 1 ise manyetik kuantum sayısı eksi 1, 0 ya da artı 1 değerlerini alabilir. Burada eksi 1 değerini alabilir demiş. Dolayısıyla D de doğru. Gelelim E'ye. Üçüncü temel enerji düzeyinde en fazla 8 elektron bulunur. Biliyorsunuz katmanlarda bulunan en fazla yani maksimum elektron sayısı 2n kare formülüyle hesaplanır. Üçüncü temel enerji düzeyi denildiği için n yerine 3 koyuyorsunuz. 2 çarpı 3'ün karesi arkadaşlar. Üçüncü temel enerji düzeyinde en fazla 18 elektron yer alır. Burada 8 denildiği için E seçeneğimiz yanlış olur. Cevabımız Edirne olmalıdır. Yukarıda X, Y ve Z atomlarının temel hal elektron dizilimleri verilmiştir. Buna göre X, Y ve Z atomları için yargılanan hangileri doğrudur? Evet, 3 elementin elektron dizilimine bakalım. Dikkat ederseniz dizilimde en büyük baş kuantum sayısı her üçü için de aynı. Yani 3. baş kuantum sayısı en büyük oluyor. Dolayısıyla her 3 element de arkadaşlar 3. periyotta bulunacaktır. X elementinin değerlik elektron sayısının 5 olduğunu görüyoruz. Yani 5A grubunda yer alıyor. Y elementinin değerlik elektron sayısı 6. Bu da 6A grubunda bulunacaktır. Z elementi de arkadaşlar 7 değerlik elektrona sahip. Dolayısıyla 7A grubunda bulunan bir halojen olduğunu görüyoruz. Ve bunlar aynı periyotta olduğunu ifade etmiştim. Şöyle bir kesit oluşturalım. 5A, 6A ve 7A şeklinde. 5A grubunda X elementi, 6A grubunda Y, 7A grubunda Z elementi bulunuyor.
Gelelim öncüllere. Birinci iyonlaşma enerjileri arasındaki ilişki şeklindedir. Birinci iyonlaşma enerjisi biliyorsunuz aynı periyotta soldan sağa doğru ilerledikçe artar. En sağda burada Z elementi görülüyor. Dolayısıyla birinci iyonlaşma enerjisi en büyüktür. Yalnız burada 5A grubunda bulunan X elementi küresel simetrik özellik gösterdiğinden iyonlaşma enerjisi Y'den daha büyük olmalıdır. Yani sıralamamız Z, X, Y şeklinde arkadaşlar olacaktır. Birinci iyonlaşma enerjisi sıralaması. Birinci ifade doğru. Elektronegatiflik değerleri arasındaki ilişki arkadaşlar şeklindedir diye ifade edilmiş. Elektronegatiflikte arkadaşlar yine iyonlaşma enerjisi gibi soldan sağa doğru ilerledikçe artacaktır aynı periyotta. Burada en sağda Z, sonra Y, sonra da X geliyor. Z, Y, X şeklinde elektronegatiflik değeri sıralanır. Burada hani iyonlaşma enerjisi gibi bir istisnai bir durum söz konusu değildir. İkinci yargıda doğru. Elektron ilgileri arasındaki ilişki X büyüktür, Y büyüktür, Z şeklindedir. Elektron ilgisi de arkadaşlar elektronegatiflik gibi soldan sağa doğru ilerledikçe artar. Yani Z, Y, X şeklinde sıralanması gerekiyordu. Burada X, Y, Z şeklinde sıralamışlar. Dolayısıyla üçüncü yargı yanlış. Cevabımız 1, 2 C seçeneği olacaktır. Şekildeki ideal X gazının bulunduğu kapların arasındaki musluklar açılarak yeterli süre bekleniyor. Buna göre sabit sıcaklıkta gerçekleştirilen bu işlem sonunda kaplardaki gaz basıncının değişimi aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Bakınız buradaki musluklar açıldığı zaman ideal X gazları karışacaktır ve bir son basınç oluşuyor. Biz bu son basıncı şu formülle hesaplamış olacağız. Birinci kaptaki gazın basıncı çarpımı hacmi, ikinci kaptaki gazın basıncı çarpı hacmi, üçüncü kaptaki gazın basıncı çarpı hacmi eşittir son basınç çarpı son hacim şeklinde arkadaşlar formülize edeceğiz. Gelelim sayısal değerlere. Birinci kaptaki gazın basıncı çarpımı hacmi arkadaşlar 8. Aynı şekilde ikinci kaptaki gazın basıncı çarpımı hacmi 15. Üçüncü kaptaki gazın basıncı çarpımı hacmi ise 6. Son hacim 3 kabın hacmini topluyorsunuz. 2 litre, 5 litre, 3 litre şeklinde. Toplam hacmimiz 10 litre. Son basınca bu şekilde arkadaşlar ulaşacağız. Şuradaki toplam işlemini yaptığınız zaman 29 olduğunu görüyorsunuz. Eşittir 10 çarpı P son. Son basınç arkadaşlar gazlar karıştırılınca son basıncımız 2,9 atm olacaktır. Şimdi gelelim kaplara, basınç değişimlerini bir görelim. Birinci kapta ilk durumda 4 atm vardı. Musluklar açılıp gazlar karıştırılınca 2,9 atm'ye düşecek. Yani birinci kaptaki gaz basıncı azalır. Aynı şekilde ikinci kapta 3 atm'lik bir basınç vardı karıştırılmadan önce. 2,9 olduğu için burada da bir azalma söz konusu. Üçüncü kaptaki gazımızın basıncı ilk durumda 2, son durumda 2,9, yani burada da bir artış söz konusu. Yani cevabımız Bursa olmalıdır.
Çözünme olayı ile ilgili yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar biliyorsunuz ki çözünme olayı bir maddenin başka bir madde içerisinde homojen olarak dağılmasıdır. Şimdi yargılara bir bakalım isterseniz. Etanol polar bir molekül, su da polar bir molekül. Bu ikisi arasında oluşan etkin kuvvetler hidrojen bağlarıdır. Etil alkol ve su karıştırıldığı zaman arkadaşlar birbiri içerisinde çözünecektir ve burada hidrojen bağları oluşur. Yani birinci yargı doğru. Pentan bileşiği benzende çözünürken çözücü ve çözünen arasındaki etkileşim dipol indüklenmiş dipol etkileşimidir. Arkadaşlar burada iki yapı da apolar moleküldür. Hem pentan hem de benzen. Dolayısıyla birbiri içerisinde çözünecektir. Yalnız burada oluşan etkileşim dipol indüklenmiş dipol değil de London kuvvetleridir. Yani indüklenmiş dipol indüklenmiş dipol kuvvetleridir. İkinci yargı yanlış oluyor. Gelelim 3'e. Potasyum klorür katısı suda çözünürken çözücü ve çözünen arasında iyon dipol etkileşimi oluşur. Potasyum klorür iyonik bağlı bir bileşik. Su içerisine atılınca iyonlaşır. Su ile arkadaşlar iyon dipol etkileşimi oluşturur. Çünkü su polar olduğu için burada kalıcı dipollük söz konusudur. Yani üçüncü yargıda doğru. Cevabımız 1-3 deniz olmalıdır. Yandaki şekilde bir tepkimenin potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilmiştir. Buna göre bu tepkime ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Aktifleşmiş kompleksin potansiyel enerjisi C-A kilojüldür. Arkadaşlar aktifleşmiş kompleks potansiyel enerji tepkime koordinatında enerjinin en büyük olduğu arkadaşlar noktadır. Yani C noktası, şu tepe nokta bize aktifleşmiş kompleksin enerjisini verir. Aktifleşmiş kompleks demek arkadaşlar enerjisi yüksek kararsız bir haldir. Yani ara üründür. Birinci yargımız yanlış. Geri tepkimenin aktifleşme enerjisi C-B kilojüldür. Geri aktifleşme enerjisi arkadaşlar tepe noktasıyla son nokta arasındaki farktır. Yani ürünlerin enerjisi arasındaki fark. Burada tepe noktası C, ürünlerin enerjisi arkadaşlar bakıldığı zaman B olduğu anlaşılıyor. Dolayısıyla C eksi B bize geri aktifleşme enerjisini verecektir. İkinci yargı doğru. Tepkime entalpisi B eksi A kilojüldür. Tepkime entalpisi bildiğiniz gibi ürünlerin toplam enerjisinden girenlerin toplam enerjisi arasındaki farktır. Yani şuradaki bize fark arkadaşlar tepkimenin entalpi değişimini verir. Ürünlerin enerjisi B, girenlerin enerjisi A, B eksi A bize arkadaşlar tepkimenin entalpisini veriyor. Bu tepkime ürünlerin ısı kapsamı daha büyük olduğu için entalpi değişiminin sıfırdan büyük olduğu anlaşılıyor. Yani endotermik olarak gerçekleşiyor. Üçüncü yargı da bu bağlamda doğru olacaktır. Cevabımız 2-3 Denizli'dir. Yukarıdaki tepkimelerden hangilerinde aynı sıcaklıkta hacim azalışı maddelerin yeni kurulan dengedeki derişimlerini değiştirmez? Eğer denge bağıntısı sadece bir madde cinsinden yazılıyorsa Sıcaklık haricindeki etkiler, mesela hacim azalışı ya da artışı gibi etkiler yeni kurulan dengedeki derişimlerini arkadaşlar değiştirmeyecektir. Burada 1, 2 ve 3 numaralı denge tepkimelerinde tek bir madde cinsinden yazılan bağıntı olmadığını görüyoruz. KC değerleri. Yalnız dördüncü dengede arkadaşlar denge bağıntımızı sadece bir madde cinsinden yazacağız. Mesela onu gösterelim isterseniz. KC burada sadece oksijen gazının derişimine bağlı olarak yazılır. Yani sadece bir maddeye bağlı olarak yazıldığı için buradaki hacim azalışı oksijen gazının yeni kurulan dengedeki derişimini değiştirmeyecektir. Böyle bir önemli bir not var arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız yalnız 4A olmalıdır. XCl3 tuzunun eriği elektroliz edildiğinde anotta normal koşullarda 6,72 litre klor gazı oluşurken katotta 5,4 gram X metali toplanıyor. Buna göre X elementin atom kütlesi kaç gram bölü moldür? Buradaki erik XCl3 anotta elektroliz hücrelerinde anotta anyonlar yükseltgenir. Hemen yükseltgeme tepkimesini yazıyorum. Klor gazı oluşuyor elektron vererekten. Katotta da arkadaşlar katyonlar indirgenecektir. Buradaki katyonumuz X artı 3 elektron alıyor ve X metaline dönüşüyor. X metali katotta toplanıyor. Evet, devam edelim. Şimdi hesaplamaları yapalım. Anottaki tepkimeye göre devreden 2 mol elektron yükü geçince 1 mol klor gazı oluşuyormuş. 1 mol klor gazı normal koşullarda 22,4 litre hacim kaplar. Peki 6,72 litre klor gazı toplanırsa devreden kaç mol elektron yükü geçer? Oran orantı kurduğunuz zaman arkadaşlar buradan devreden 0,6 mol elektron yükü geçtiğini hesaplayacaksınız. Bu yük arkadaşlar aynı zamanda katotta da geçecektir. Yani 0,6 mol elektron yükü geçtiği zaman arkadaşlar katotta 5,4 gram X metali birikecektir. Soruda bu şekilde vermiş. Peki denkleme göre 3 mol elektron yükü geçince kaç gram X birikir? İkisinin de arkadaşlar katsayısı 1 olduğu için atom kütlesi demektir. Buradan da hesaplama yaparsanız 3 çarpı 5,4 bölü 0,6'dan arkadaşlar 1 mol X'in atom kütlesi 27 gram bölü mol olarak hesaplamış olursunuz. Bu da X'in atom kütlesi olur. Yani arkadaşlar cevabımız A olmalıdır. Atom kütlesi 27 olan element arkadaşlar alüminyumdur. Bunu antiparantez belirtmiş olalım. Sabit hacimli kapalı bir kaba 8 atm basınç uygulayan bir miktar N2O3 gazı konularak başlatılan tepkimesi T santigrat derecede dengeye ulaştığında N2O3'ün %25'ini ayrıştığı belirleniyor. Buna göre tepkimenin aynı sıcaklıktaki kısmi basınçlar cinsinden denge sabitinin Kp değeri aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Öncelikle arkadaşlar denge tepkimesini şöyle boş bir yere yazalım. Gaz fazında gerçekleşiyor. Burada bize N2O3 gazının madde miktarı verilmemiş. Bir miktar sadece arkadaşlar, bir miktar diye bahsedilmiş ve 8 atm'lik bir basınç yaptığından bahsediliyor. Şöyle bir Mantık geliştirilebilir. Basınç mol ilişkisini kullanıyoruz. Dalton yasası gereği doğru orantılı. 8 atm'lik basınç yapan gazımızın miktarı 8 mol olarak alabiliriz. Yani birim mollük bir gaz 1 atm'lik basınç yapacak şekilde bir orantı kurulabilir. Şöyle başlangıçta 8 mollük N2O3 gazımız var. Tabi ürünler olmayacaktır. Değişim anında %25'inin ayrıştığı belirleniyor diye bahsedilmiş. %25'i 2 moldür. 2 mol harcayalım. Katsayı ilişkilerinden hepsinin katsayısı 1. Dolayısıyla 2 mol NO gazı ve 2 mol NO2 gazı oluşacaktır. Denge anına baktığımız zaman 6 mol N2O3 gazı artar, dengede bulunur. Diğer gazlardan da 2'şer mol oluşacaktır. Bakınız burada dikkat ederseniz sorunun başında 8 mollük N2O3 gazının 8 atm'lik basınç yaptığından bahsettim. Yani birim mol 1 atm'lik basınç yapar. Dolayısıyla buradan her bir maddenin kısmi basıncına geçebiliriz. 6 mollük N2O3 gazı denge anında 6 atm'lik basınç yapacaktır. Aynı şekilde NO gazı 2 atm, NO2 gazı da 2 atm basınç yapar ve biz buradan KP değerine ulaşabiliriz. Kısmi basınçlar cinsinden denge sabiti ürünler bölü girenler şeklinde. NO'nun basıncı 2 atm, NO2'nin basıncı 2 atm, N2O3'ün basıncı da 6 atm. Buradan işlem yaptığımız zaman arkadaşlar 4 bölü 6 çıkacaktır. 2 bölü 3 olarak sadeleştiririz. Bakıyorum seçeneklere. A seçeneğin doğru cevap mevcut. 2 bölü 3 cevabımız Adana olmalıdır. Şekilde verilen düzeneğe üreteç tarafından 2 voltluk bir gerilim uygulandığında gerçekleşen olaylar ile ilgili yargılarından hangileri yanlıştır? Öncelikle 2 voltluk gerilim uygulanmadan önceki pil potansiyelimizi hesaplayalım. Metaller verilmiş. Bunların yükseltgeme potansiyellerini kullanaraktan anot ve katot tespiti yapabiliriz. Dolayısıyla çinko metalinin yükseltgeme potansiyeli büyük olduğu için gümüşten daha aktif bir metaldir. Yani çinko ilk başlangıçta arkadaşlar anot olacaktır. Gümüş ise pasif olduğu için katot olarak davranır. Buradan 2 voltluk gerilimden önceki pil potansiyelini hesaplamamız gerekir. Çinkonun yükseltgenliğini söylemiştim anot olduğu için. Çinko iyonları 2 elektron verir. Buradaki anot yarı hücresinin pil potansiyeli arkadaşlar olduğu gibi yazıyoruz. 0,76 volt. Gümüş iyonlarında indirgenir. Yani ikinci tepkimi ters çeviriyorum. Gümüş metalini indirgenecektir. E0 pil de arkadaşlar katot yarı hücresinin gerilimi işaret değiştirir. Yani 0,80 volt olmalıdır. Alınan verilen elektronları eşitliyoruz. Katot tepkimesi 2 ile çarpıyoruz. Buradaki elektronlar birbirini götürür. Net tepkime arkadaşlar ilk durumda çinko 2Ag artı Tersini rok denge tepkimesi oluyor. Çinko 2 artı 2 Ag şeklinde yazıyoruz. Dolayısıyla standart pil tepkimemiz, standart pil potansiyelimiz arkadaşlar 1,56 volt oluyor. Yani bu pilin arkadaşlar başlangıç potansiyeli 1,56 volt olacaktır. Bakınız burada pile biz üreteç tarafından 2 voltluk bir gerilim uyguladığımız zaman, yani pilin başlangıç potansiyelinden daha büyük bir gerilim uyguladığımız zaman pil tam tersine dönecektir. Yani ne demek istiyorum? Katot anot oluyor. Onu yazalım isterseniz, farklı renkle yazalım. Anot ise arkadaşlar katot oluyor. Normalde ilk durumda 1,56 voltluk gerilime sahip pilimizde elektronlar anottan katoda, yani çinkodan gümüşe doğru hareket ederken 2 voltluk gerilim uygulanınca arkadaşlar gümüşten çinkoya doğru elektronlar göç edecektir. Şimdi gelelim yargılara. Elektronlar dış devreden gümüş elektrottan çinko elektroda doğru hareket eder. Birinci yargımız doğru. Net tepkime denklemi de arkadaşlar değişecektir. Bakınız benim burada yazmış olduğum net tepkime 1,56 voltluk pilimizin potansiyeline ait bir net tepkime. Burada net tepkime yazacak olursak 2 voltluk gerilimden sonra çinko iyonları indirgenecek, gümüş metalde yükseltgenecek şekilde yazmış olmamız lazım. Doğrusunu yazmak gerekirse arkadaşlar şöyle olmalıydı. Çinko 2 artı 2 Ag tersini rok Zn metaline indirgenecek. Gümüşler de arkadaşlar gümüş iyonuna yükseltgenecek. Bu şekilde net bir tepkimesini yazmış olmamız gerekirdi. İkinci yargımız yanlış oluyor bu bağlamda. Dediğim gibi çinko burada katot. Katotta da biliyorsunuz zamanla çinko iyonları indirgenir. Elektrotta toplanmaya başlar. Dolayısıyla zamanla çinko metalinin kütlesi artacaktır. Üçüncü yargımızda baktığımız zaman çinko elektrodun kütlesi artar denilmiş. Doğru oluyor. Yanlışı sorduğu için yalnız 2 Bursa olmalıdır. Yukarıdaki tepkime denklemleri ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Birinci tepkime kuvvetli asit kuvvetli baz tepkimesidir. Nitrik asit arkadaşlar güçlü bir asit. Potasyum hidroksit ise güçlü bir baz. Demek ki bu birinci tepkime güçlü asit güçlü bazın tepkimesi. A seçeneğimiz doğru. Üçüncü tepkime zayıf asit kuvvetli baz tepkimesidir. Asetik asit sevgili gençler zayıf bir asittir. Organik bir asit. Sodyum hidroksit sud kostik güçlü bir baz. Yani zayıf asit güçlü bir baz tepkimesi oluyor. Üçüncü tepkime B seçeneğimiz de doğru. İkinci tepkimede oluşan tuz asidik özellik gösterir. İkinci tepkimeye baktığımız zaman sülfürik asit güçlü bir asit. Amonyak ise arkadaşlar zayıf bir bazdır. Dolayısıyla oluşan amonyum sülfat tuzu asit karakterine yakındır. Yani asidik bir tuzdur. C seçeneğimiz de doğru. Üçüncü tepkimede oluşan tuz hidroliz olmaz. Arkadaşlar hidroliz olmayan tuzlar nötr tuzlardır. Üçüncü tepkime zayıf asit güçlü bir baz Tepkimesi olduğu için oluşan tuz baza yakın olur. Yani bazik bir tuzdur. Dolayısıyla hidroliz olacaktır. Cevabımız D olmalıdır. Birinci tepkimede oluşan tuzun sulu çözeltisi nötrdür. Bakıldığı zaman güçlü asit güçlü baz tepkimeye girdiğini ifade etmiştim. Dolayısıyla nötr tuz oluşur. Bu tuz arkadaşlar esasında hidroliz olmaz. Dolayısıyla seçeneğimiz de doğru olacaktır. Yanlış sorduğu için dediğim gibi Denizli olmalıdır. Taneciklerinin elektron dizilimleri verilen X, Y ve Z elementleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Bakınız soruda bize burada bazı elementlerin iyon halinin elektron dizilimleri veriliyor. Yalnız soruda nötr halleriyle ilgili arkadaşlar yargılardan bahsedeceğiz. Yani nötr haldeki elementlerle ilgili sorular var. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi birinci yargıyla başlayalım. X ve Y atomlarının değerlik elektron sayıları aynıdır. X burada nötr, nötr halinin elektron dizilimi verilmiş. Y bakıldığı zaman bu bir katyon. 3 tane elektron vererekten 10 elektrona sahip olmuş. Dolayısıyla nötr halde 13 elektrona sahiptir. Biz bunun elektron dizilimini yapalım. 1s kare, 2s kare, 2p6, 3s kare, 3p1 şeklinde nötr halinin 13 elektrona göre elektron dizilimini yapıyoruz. Dikkat ederseniz X'in değerlik elektronu, önce değerlik orbitalini bulalım. P ile beraber S'dir. Bunların üzerindeki elektronlar ise değerlik elektrondur. Yani X'in değerlik elektron sayısı arkadaşlar 3. Y'ye bakalım. Y'nin de arkadaşlar P ile bitiyor. Dikkat ederseniz son terimi. Dolayısıyla değerlik orbitali X gibi P ve S olmalıdır. Bunların üzerindeki elektronlar ise değerlik elektronlarıdır. Dolayısıyla bunun da değerlik elektron sayısı 3. Yani birinci yargımız doğru. Gelelim ikinci yargıya. Birinci iyonlaşma enerjileri arasındaki ilişki şeklindedir. İyonlaşma enerjisi nötr haldeki gaz halinde bir atomdan bir elektron koparmak için verilmesi gereken enerjidir. Bakınız buradaki iyonlaşma enerjileri arasındaki ilişkiyi yapabilmemiz için her bir elementin grubunu ve periyodunu tespit etmemiz gerekir. İsterseniz elektron dizilimine göre yapın, isterseniz katman elektron dizilimine göre de yapabilirsiniz. Ben katman elektron dizilimine göre yapmak istiyorum grup ve periyot bulmayı. Buradaki X'in arkadaşlar nötr halde gördüğünüz gibi 5 elektron var. Yani atom numarası 5. Bunun katman elektron dizilimini yaparsanız 2, 3 şeklinde ikinci periyot 3A grubunda yer alır. Y için konuşuyorum. Y'nin de nötr halde 13 elektron var. Katman elektron dizilimini yapıyorum. 2, 8, 3 şeklinde. Üçüncü periyot bu da arkadaşlar 3A grubunda yer alıyor. Dikkat edersen X ve Y toprak metali aynı grupta yer alır. Z için konuşalım. Buradaki Z taneciğinin elektron dizilimi verilmiş. 10 elektrona sahip. Yalnız bir elektron almış, yani anyon. Dolayısıyla nötr halde 9 elektrona sahip olur. Yani atom numarası 9. 2, 7 şeklinde elektron dizilimini yapıyorum. Katman elektron dizilimini. İkinci periyot 7A grubunda yer alan bir halojendir. Şimdi bu üç elementi periyodik sistemde bir kesite oturtalım şu şekilde. X ve Y aynı gruptalar. X daha yukarıda olmalıdır. İkinci periyot.
G de arkadaşlar 3. periyotta, o da 3A grubunda bu şekilde yerleştiriyoruz. Z de ikinci periyotta olduğu için X ile beraber aynı periyottalar. Yalnız 7A grubunda bulunan bir halojenler şu şekilde Z'yi de arkadaşlar kesitte yerleştirmiş oluyoruz. İyonlaşma enerjisi aynı periyotta soldan sağa doğru gidildikçe genellikle artar. Dolayısıyla burada Z'nin birinci iyonlaşma enerjisi en büyüktür. Peki X ve Y arasında nasıl bir kıyaslama yapacağız? Aynı grupta aşağıdan yukarıya doğru çıkıldıkça birinci iyonlaşma enerjisi artar. Dolayısıyla X büyük, Y de en küçük olacaktır. Yani buradaki ikinci yargıda verilen kıyaslama doğru oluyor. Gelelim 3'e. Atomlarının çekirdek yükleri arasındaki ilişki. Arkadaşlar çekirdek yükü çekirdekte bulunan yüklü olan tanecik yani proton sayısıdır. Başka da işte atom numarası. Bakınız bunlar arasında atom numarası en büyük, yani çekirdek yükü en büyük olan elementimiz Y, 13 protona sahip. Sonra Z 9, sonra da X olmalıdır. Y, Z, X şeklinde sıralanması gerekiyor. Burada Y ile Z eşit olarak vermiş. Yani 3. yargımız yanlış oluyor. Cevabımız 1, 2 Bursa olacaktır. Yukarıdaki grafikte X katısının saf sudaki çözünürlük değerinin sıcaklıkla değişimi verilmiştir. X katısının 40 derecedeki doygun çözeltisinin yoğunluğu 1,2 gram bölü mililitre ve derişimi 5 molar olduğuna göre X'in mol kütlesi nedir? Bakınız bu tarz sorularda çözeltinin molar derişimi yoğunlukla olan ilişkisi veriliyorsa hemen şu formülü uygulayın. İnanın çözüme çok hızlı bir şekilde gideceksiniz. Molar derişim eşittir yoğunluk çarpı yani öz kütle çarpı kütlece yüzde derişim çarpı 10 bölü arkadaşlar çözeltideki çözünenin mol kütlesi. Bu formülü uygulayın arkadaşlar, hemen atom kütlesine ulaşmış olursunuz. Tabi bu soruda bize çözeltimizin kütlece yüzde derişimi verilmemiş ama bir grafik verilmiş. Bu grafik bakıldığı zaman X katısının çözünürlük sıcaklık grafiği ısı alarak gerçekleşen bir çözünme oluyor. Yani endotermik gerçekleşiyor. Bakınız bu grafikteki şu eğrinin tüm noktalarında çözeltimiz doygun bir çözeltidir. Yani bu doygunluk eğrisidir. Dolayısıyla 40 derecede grafiğe göre 100 gram suda 20 gram arkadaşlar X katısı çözünüyor ve doymuş oluyor. Hemen biz buradan kütlece yüzde derişimi hesaplayalım. Çözünenin kütlesi bölü çözeltinin kütlesi çarpı 100. Burada X katının kütlesi 20 gram. Toplam çözeltimizin kütlesi 100 gram su yani çözücü. 20 gramda çözünen X katısı toplamı 120 gram çarpı 100 diyorum. Buradan arkadaşlar kütlece yüzde derişim hesaplanınca 200 bölü 12 çıkacaktır. Hemen formülde yerine yazalım. Molar derişim neydi? Soruda vermiş 5 molar. Yoğunluğumuz 1,2 gram bölü mililitre. Kütlece yüzde derişim 200 bölü 12 çarpı 10 bölü M arkadaşlar. Buradan MA'ya ulaşacağız. Hemen işlem yapıyorum. Bakınız şu 10 ile 12'yi çarpıyorum. 1,2 ile 10'u çarpıyorum. 12 yapar. Dolayısıyla bunlar birbirini götürür. Ne oldu işlem? Şu hale geldi. 5 eşittir 200 bölü MA. Buradan da MA sevgili arkadaşlar 40 gram bölü mol olacaktır. X katımızın mol kütlesi, yani cevabımız deniz olmalıdır.
Karbondioksit molekülü ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Hibritleşmeye katılmayan P orbitalleri pi bağlarını oluşturur. Bakınız buradaki karbondioksit molekülünün Lewis nokta yapısını size göstermek istiyorum. Buradaki merkez atom karbon, en fazla bağ yapan atomdur. Karbonun arkadaşlar atom numarası 6. Bunun katman elektron dizilimini yaparsanız 2, 4 şeklinde, yani değerlik elektron sayısının 4 olduğunu görüyorsunuz. Yani burada değerlik elektronları biz sembol üzerinde gösterelim. 4 tane tekli elektrona sahiptir. Yani karbon 4 tane bağ yapar. Oksijen için konuşalım. Atom numarası 8. Bunda katman elektron dizimi 2, 6 şeklinde, yani değerlik elektron sayısı 6 oluyor. 2 tane oksijen var. Buradaki her bir oksijen karbonla ikili bağ yapacaktır. Nasılmış? Şöyle. Hemen onları gösterelim. Burada sevgili arkadaşlar oksijen atomu üzerinde oktetini tamamlayabilmesi için iki çift bağ yapımına katılmayan elektronlar yer alıyor. 2 tane de tekli elektron var. İşte bunlar bağ yapımına katılan elektronlardır. Hemen diğeri için de çizim yapalım. Burada da arkadaşlar şöyle tekli elektronları gösteriyorum. İki çifte ortaklanmamış, yani bağ yapımına katılmayan elektronları göreceksiniz. Bakınız şurada iki tekli elektron ortaklaşa kullanılır bir bağ yapar. Burada da şu iki tekli elektron kullanılır bir bağ yapar. Burada da aynı şekilde bunlar. Burada da arkadaşlar şu tekli elektronlar bağ yapacaktır. Sonuç olarak karbondioksit molekülündeki merkez atom karbon. Burada karbon oksijenlerle arkadaşlar ikili bağ yapıyor ve karbon üzerine ortaklanmamış elektron bulunmuyor. Oksijenler de oktetini tamamlayabilmesi için üzerlerinde ikişer çift şu şekilde bağ yapımına katılmayan değerlik elektronlarını görüyorsunuz. İkişer çift arkadaşlar ortaklanmamış elektron bulunuyor. Hemen şunu ifade edeyim. Burada karbon oksijenle ikili bağ yapmış. Her bir oksijenle ikili bağ yapmış. Gördüğünüz gibi burada çoklu bağlar mevcut. Burada biliyorsunuz ki atomların atomik ya da hibrit orbitallerinin örtüşmesiyle bağlar oluşuyor. Eğer buradaki atomik orbitallerin ya da hibrit orbitallerinin ucuca örtüşmesi sonucunda oluşan bir bağ varsa buna biz sigma bağı diyoruz. Yalnız sigma bağları arkadaşlar ilk oluşan bağdır. Yani burada karbon oksijen arasında ilk oluşan bağımız sigma bağıdır. Tabi burada çoklu bağlar var. Hibritleşmeye katılmayan p orbitallerinin yan yana örtüşmesiyle de pi bağları oluşur. Dolayısıyla buradaki çoklu bağlardan bir tanesi ise pi bağıdır. Bunu da belirtmiş olalım. Bu pi bağları arkadaşlar hibritleşmeye katılmayan p orbitallerinin yan yana örtüşmesiyle oluşacaktır. Yani A seçeneğimiz doğru. Gelelim B'ye. Merkez atom karbondur. Evet, en fazla bağ yapan atom karbon olduğu için merkez atom. Onu zaten söylemiştik. C yapalım. Bir tane moleküldeki bağ oluşumuna katılmayan değerlik elektron sayısı 8'dir. Yani ortaklanmamış elektronları saymamızı istiyor. Gördüğünüz gibi her oksijende 4 tane bağ yapımına katılmayan değerlik elektron var. Toplamda 8 olacaktır. C de doğru. Bir tane moleküldeki bağlayıcı elektron çifti sayısı 4'tür. Bağlayıcı elektron çifti sayısı demek arkadaşlar atomlar arasındaki bağ sayısı demektir. Karbon oksijen atomları arasında 4 tane bağ var. Yani 4 çift bağlayıcı elektron bulunuyor. D de doğru.
Polar bir moleküldür. Her ne kadar buradaki karbon oksijen atomları arasında polar kovalent bağ oluşsa da molekülümüz arkadaşlar polar değil. Çünkü buradaki her bir oksijen karbonu eşit miktarda çekeceği için F net kuvvet bunlar birbirini götürür, sıfır olacaktır. Yani bu molekül simetrik bir moleküldür. Başka deyişle merkez atomun üzerinde ortaklamamış elektron bulunmadığı için molekülümüz arkadaşlar apolar bir moleküldür. Yani burada dipol oluşmuyor. Yanlış cevabımız Edirne olmalıdır.